Türk Kültür ve Medeniyet Tarihi Ders Kitabı Sayfa 157 Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. Türk Kültür ve Medeniyet Tarihi Ders Kitabı Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Sayfa 1571. Tarımda makineleşmenin olumlu ve olumsuz ne gibi sonuçları olmuştur? Düşüncelerinizi söyleyiniz. Cevap. Yararları üretimde artış ve verimlilik olur. Üretim kalitesi artar. Kısa zamanda ürün elde edilir. Yeni iş alanları oluşur. Üretimde maliyetler düşer. Besin kıtlığı çekilmez. Tüketiciye ucuz ürün sağlanır. Enerji tasarrufu sağlar, zararları işsizlik artar. Göç olayları yaşanır. Çevre kirliliği artar. Küçük üretici zarar görür. Düzensiz şehirleşme yaşanır. 2. Günümüzde ülkeler, ekonomik açıdan dış ülkelerden bağımsız olarak yaşayabilir mi? Cevap. Bağımsız yaşayamazlar. Çünkü günümüzde küreselleşme ve ticaretin etkisiyle tüm ülkeler ekonomik olarak birbirleriyle ilişki içindedir. Her ülke diğer bir ülkeden ihtiyacını satın almakta ve diğer ülkeye başka mal satmaktadır. Ticaret ağları ile tüm ülkeler birbirine bağlanmıştır. Türk Kültür ve Medeniyet Tarihi Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Sayfa 157 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.